Merhabalar, yeni bir vlogda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu vlog geç başlıyorum, saat beş geçti. Öyle e, beş geçti, ben dört buçuk evden çıktım. Aliye'nin ofise geldim. Çok şükür yerleştik, e, evimizi düzelttik. Ufak tefek şeyler kaldı tabii. Yani hepsi bir günde bitmez ama yüzde seksen, yüzde doksan diyebiliriz, hallettik. Öyle perdeler kaldı. Perdeleri dün aldı Ali. Dikiliyor şimdi. Getirecekler bu hafta içinde inşallah. Ee, başka portmanto aldım böyle. Sizi göstereceğim bu vlogda. Ee, banyo takımı böyle, affedersiniz, çöp falan filan onlara geldi. Sabunluk mubunluk. Ee, kavanozlarım geldi falan. Böyle şeyler size göstereceğim. Detaylı bir şekilde nereden aldım. Hepsini göstereceğim. Öyle şimdi Merve'ye oynatmaya geldim. Güzel kızım benim. Biraz havalar soğuk ama çok da soğuk değil yani. Merve'de üstüne çok kalın giydirdim. Öf, geldik. Şimdi ben saçlarımı da fön yapacağım. Eczaneye de geçtim. Bir krem aldım. Bu sivilceler için. Dediler sadece bir saat süreceksin, sonra yıkayacaksın. Ee, sadece o bölgesel kullanacağım böyle. Size göstereyim. Bugün akşam deneyeyim onu. Anneciğim iyi misin? Bak. Ne oldu bebiş? Ne oldu? Bir daha yapıyor mu? Sarılayım. Öyle. Ee, onu deneyeceğim. Bu bugün akşam... Ay ne oldu? Kusura bakmayın. Sizi sarlandım. İyisiniz inşallah. Düşmediniz. Öyle. Ee, ona denedikten sonra size yaraladı, yaralamadı, nasıl bir e, sonuç verdi size anlatacağım. Ondan hariç bu vlogda detaylı bir şekilde evimi her şeyi aldım, göstereceğim nereden aldım. Bir sizin fikrinizi de istiyorum, nasıl salonuma yerleşeceğim.
He, bir dur iki dakika. Ha ha diyor, durmuyor. Bir dakika kızım. Şimdi bana diyor ha ho. <laughs> Aşkım bir saniye.
Aşkım orada videolar var, elleme. Uy, aferin sana akıllı kızım.
Kadar bırak kızım.
Buraya açıldı.
Ne oldu?
Lastiğine burada şeye süslü <laughs> açıldı. Sünger dışarıda çıktı.
Ne süngeri lan?
Burada bak. Tokası şey lastiği.
Hı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar eve geldik. Şimdi Ali kablolar topluyor, şeyler topluyor. Vidalar falan, onları ortadan böyle dağınıklık olmasın kaldırıyoruz. Topluyoruz ortada. Ben şimdi size de birkaç şey göstereyim. Trendyol'da orada şey kurdu ama böyle şey karışık olmasın astım orada. Pijamam görüyorsunuz ona. O pijama çok güzel. Bayağı oldu aldım. Hiç giymedim. Kendi evimde giydim şeye ilk duş aldım. <laughs> Sonra şey hemen ona giydim dedim. Yine ev yeni pijama. Öyle bir şey yaptım. Şimdi size bir göstereyim ne aldım. Trendyol'dan ne almadım. Zaten Trendyol'da ilk şey aldım o valizler. Bir tanesi küçük olan ben aldım. Trendyol'dan büyük olan Ali aldı. Ee, başka size bir göstereyim banyoda ne aldım. Arkadaşlar dün size bir şeyler paylaşacaktım. Size gösterecektim ne aldım banyo için falan filan ama e, telefonum dolduğu için kapandı ve yeni bir video çekmek istemedim. Bugün ertesi gün ve geç saatte de çekim başladım. Bugün böyle bir mercimek çorbası yaptım. Şimdi hazırladım, mis gibi kokuyor. Ve bugün benimki gelen kargom. Burada süt tuzu yaptım. Nescafe, Türk kahvesi. Böyle ayarladım. O zaman nasıl bugün böyle başlayacağım. Mutfaktan başlayacağım. Ve benim kavanozlarım baharatlık. Çok çok güzel, çok memnun kaldım. Bunları Trendyol'dan aldım. İsterseniz bütün linkleri de bırakabilirim. Siz sadece söyleyin, ben size her şeyi yaparım. Bu, dün bunları da size gösterdim herhalde. İyi hatırlamıyorum ama herhalde bunları gösterdim. Mercimek mesela. Nohut. Bunlar böyle şey Trendyol'dan aldım. Burada spagetti biraz uzun olduğu için böyle <laughs> tıp kapakının yanına bıraktım. Ve bunlar üç tane. Bunlar e, BİM'den aldım. Tanesi elli altı T L falan. Bunlar tamam ya şeyleri zaten gösterdim önceden herhalde. Bunlar şeyden aldım. Ee, Teddy'den aldım. Öyle arkadaşlar. Bu da Teddy'den aldım. Size gösteremedim. Ve mutfağım bu şekilde ya. Evim oturmaya başladı. Öyle arkadaşlar. Bu takım öyle geldi. Ve sabunluk ve diş fırçası falan onlara böyle aldım. Onları da Trendyol'dan aldım. Merhabalar. Böyle arkadaşlar. Bunlar şey English Home'dan aldım ya da Madame Coco'dan. Tamam. English Home, English Home. Yok Madame Coco ya. Cık. Madame Coco'dan bunları aldım.
Başka bu havlu sondaki bunlara da yeni aldı. Hiç kullanamadım. Bu evde Allah nasip etti. Burada hala boyalarımız var. Hala kaldıramadık. Öyle. Burada makarna var. Isıtacağım. Bunlar gerçekten çok memnun kaldım onlardan ya. Bak böyle de şey buzdolabında bırakıyorum. Yani hem tencere hem kapak hem böyle. Şimdi Merve'yi yedireceğim. Dün kayınvalidemden şey tavuk ve patates getirdim. Onlara burada ısıtıyorum. Böyle kapattım çok yanmasın. Böyle buharlı gibi piş, pişsin diye. Onları şey yaptım. Ve çorba da var. Çorba vereceğim Merve'ye önce, ona içsin, sonra şeyleri vereyim. Ve arkadaşlar bugün cumartesi, evet yeni bir gün. Şimdi burada yanıma. İşte arkadaşlar bugün perdeler geldi ve bu halı da geldi. Koridor halısı. O da geldi. Şimdi ona görüyorum. Hiç Ali de söylemedi hangi renk seçtiğini, <laughs> işte söylemek istemedi. Öyle. Ve perdeler de takılıyor. Size göstereceğim. Bu da takıldı. Mutfak perdesi. Bunun tülü farklı. Evet. Ha. Ben gitmedim. Sadece Ali seçti onları. Sadece bir telefonda baktım. Aa, pliseleri çok güzel oldu. Bakın. Vallahi çok güzel oldu. Beğendim. Çok yerlere dolaştım. Çok yerlere gittim. İyi ki buradan aldım yani. Şimdi memnunum. Arkadaşlar gerçekten güzel oldu. Vallahi hiçbir şey seçmedim. Hepsini Ali seçti. Ben önce böyle pomponlu şeyler yapmak istedim. Sonra dedim yok düz olsun. Düz daha şık. Hiç modası geçmez. Ve e, plisilerinden istemedim. Çünkü kapatacağız, açacağız. Böyle. Ha, yarısı kadar gelir. Kumaş da gerçekten güzel keten. Bu e, şey metre altı yüz küsür bana indirim yaptılar. beş yüzden sattılar bize. Gerçekten yani çok çok iyi bir fiyat sattılar bize, sağ olsunlar. Ve bunu gerçekten de memnun kaldım yani. Ben onları önceden baktı, sonra Ali gitti aldı onları. Şimdi salona da bakalım.
Artık bunlardan kurtuldum. dört sene oldu bunlar. Arkadaşlar unuttum size bunları göstermeye ama gerçekten çok güzel oldu. Şimdi biraz karışık. Ee, pencere açtım, yeni kapattım. Çok düzeltemedim. Merve de yeni uyuttum. O da orada saklanıyor onun arkasında. Gerçekten çok güzel olmuşlar. Bayıldım. Çok memnun kaldım. Şimdi bunlar zaten... Aa, bu şeyi, bu halı size gösteremedim nasıl serdim. Çok çok güzel ve kaymıyor. Eski olan şey çok kayıyordu. Bu böyle hiç kaymıyor, hareket etmiyor. Ve gerçekten çok güzel, çok beğendim. Ay. Ayağıma şey bir takıyor. Ve burada yemek yapıyorum. Böyle bir sos hazırlayacağım. Burada pilav yaptım. Ve tavuklar kızartacağım. Bunları toplayacağım, edeceğim. Bunları da ayağıma takılıyor onları. Burada bırakıyorum çünkü benim orta sehpayı çıkartacağım. Kayınvalidem yanına bırakacağım. O yüzden şey ona bantlayacağım edeceğim. Bunlar köşeler için kullanacağım. Öyle. Biraz dinleyeyim, nefes alırım, oturayım. Ama önce yemekleri bitirmem lazım. Arkadaşlar şimdi çamaşır katlıyordum. Kusura bakmayın yani bir anda geri. Merve bir bırak Allah aşkına, bırak aşkım, bırak. Bırak, yapma. Geldim salona. Böyle buluyorum. on dakika geçmedi salonda çıktı. Merve'ye de yanımdaydı odada. Çamaşırı aldım. Kurutma makinesinden katlıyorum. Merve bir bırak. Gözünü seveyim bırak. Öpme beni. <laughs> Öpme. Bunları aldı. Getirdi. Çamaşır makinesi sonra şeye, kapıyı iyi kapatmadım. Hemen geri girdi. Aldı bunu. Anneciğim neden böyle yapıyorsun? Öpme beni. Arkadaşlar şimdi bu video e, şimdiki izliyorsunuz videoyu, onun şeyi montajını yapmaya başladım. Ve fark ettim. Videoyu kapatamadım. Son sahneyi gösterdim size Merve'ye şey. <laughs> O zaman şey aldı. Lif aldı falan şeyleri yapıyordu. Öyle yani şey de fark ettim o anda. Ee, bile kapıyı iyi kapattım ve Merve arkamdan zaman girdi, kapıyı da iyi kapattı. Hiçbir şey hissetmeyeyim diye yani. Böyle geldi, şey yaptı. Çok şükür toparladık işte. Kuruttum, her şeyi sildim. Öyle.
<laughs> Sanki hiçbir şey de yapamadı. Bak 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 bak. Kendini de izliyordu o sahneye montaj yaparken gülüyordu. <laughs> Öyle arkadaşlar. Bugün yeni bir vlog da açtım. Bir sonraki izleyeceksiniz vlog. Onu da açtım. Ee, bugün şimdi bu vlog burada kapatacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni bir video, bir videoda buluşalım.